Bir ağaç vardı. Hatırlarım dallarında gökyüzü. Yüreğim sana çarpardı. Çiçekli, çiçeksiz. Gülüşlerine sevdalarımı katardı. Ağlatırdı gittiğin zaman, ağlatırdı ağladığında her mekan. Bir ağaç vardı. Hatırlarım. Gövdesinden kalan bize, dünya bir yana, dünyalar kadar paylaşımdı. Rüzgarlarda saçlarından havalanan, gecelere yaslanan yalnızlığımdı. Özledim ben seni be sevdiğim. Gerçekten çok özledim. Değiştiriliyor hayat. Değişiyor şiirim işte. Baksana bir kere bana. Değişiyor yüreğim. Artık ağlamasana. Ki bu sana başka şairden, yavrusunu kaybeden ceylan korkusu. Değişiyor şiirim işte. Değişiyor yüreğim. Son bir kez de olsa okumaya çalışsana. Bir ağaç vardı hatırlarım. Her gece rüzgarı, her gece yalnızlığı vardı aynı yerde. Aynı yerde sabahlara fişlenirdi aşklarım. Bir sen, bir ben vardım. Sensiz yağmurlarda aynalar kırardım. Sen bilmemelisin, duymamalısın sevdalım. O ağaç altında ben sadece senin için ağlardım. Gözlerin için, sevgim için, aşkım için ağlardım.